Ben senin çocuklumsun. Tamam mı? Ben senin şimdi bebekinim, tamam mı? Ben senin bebekinim. Şimdi bebekinim ben senin. Hadi bebeğine bak. Anne.
Hı. Emzik.
Karnım aç.
Oyuncak oyuna geçer.
Tek tek tek.
Şimdi uyku vakti.
Karnım aç.
Ay baba da çekmişsin. Hiç çenen susmuyor. <laughs> Hep karnı aç, hep kişi geliyor. Yemek yok, yemek ne vereyim yemek. Yemek yok ne, al dirseğimi ye. Al et yersin sen, et seversin.
Anne.
Hı. Ne? Ne istiyorsun?
Beni sev.
Hı.
<laughs> Ayıcık için teşekkür ederim canım.
Teşekkürler. Ay.
Anne.
Hı.
Beni öldüreceksin seveceğim. Ay yavrusunu seveceğim. Öldür bağırmış.
Ne bu yapış?
Hep uyutuyorsun sen beni.
<laughs> Bir tek o zaman susuyorsun.
Bu ne?
Hadi uyuyayım. Ne?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Işık o.
Bu ne? Bu ne?
Telefon.
Bu ne? Bu ne?
Dolap.
Bu ne? Bu ne?
Yatak.
Bu ne? Bu ne?
Barbie.
Bebekler soruyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hı hı.
Anne anne bu ne? <laughs>
Buran yara olmuş koşarken. Duvara kafa atmışsın galiba. İzi var. Ne istiyorsun şimdi?
Bilmem.
<gasps> Altına yapmışsın. Kalk. Kalk. Niye burada?
Ne yapacağım?
Niye burada? Hı?
Cem teşekkür ederim. Minnetlik teşekkür ederim. Teşekkür ederim asa için.
Aa.
<laughs> Gözlük geldi. Gözlükümüz var.
Şimdi ben bebek.
Biliyordum bunu diyeceğini.
Anne olmak sıkıcı. Kapat ya, kimi alacağım ya?
Baktım ya. Allah.
Ben bebek.
Ben de bebek.
Ben.
Ben.
Ben. Ben. Ben bebek.
Ben.
Bir şey söyleyeyim mi? Benden bir tane de olsa ben öldürürüm onu.
Ben.
Ben bebeğim.
Ben.
Taklidimi yapma.
Taklidim yapma.
Ben gibi davranıyorsun.
Ben gibi davranıyorsun.
Sen babasın, ben çocuk.
Hayır, sen annesin, ben çocuk.
Ama sen az önce çocuk oldun.
Ben hep çocuğum.
<laughs>
Hepçilik.
Tamam. Ben bebek, sen baba.
Tamam. Senin gibi çocuğun, senin gibi çocuğun. Allah olsun, at lan bunu <laughs> camdan yenisi. Tamam, bitti. Bitti ya aşkım, bitti.
O öyle değil ki.
Nasıl? <laughs>
<laughs>
Ne?
Herkes random atıyor, onu da gülüyorum.
Çok güzelsin, çok güzelsin. Çok güzel bir kız ya. <clears throat> Tamam. Gel. Biraz kapıyı aralayayım, nam nam gelince duyalım. Nasıl da buradayım tak diye.
Çorabımı gösteriyorum.
Nasıl da buradayım tak diye. Tamam, gördüler artık çorabını.
Yaren teşekkür ederim asa için.
Bu nasıl oldu biliyor musunuz? Yusuf böyle story atıyordu. Aşağıdan çekiyormuş. Story attığını görmedim. Sonra ben bir anda böyle yapınca o da story'de çıkmış oldu. Sonra biz onu çok beğendik. Ama Yusuf YouTube videosunu yapmak için o videomuzu silmiş.
Yanlıştı onun bak bilerek silmedim.
Güzel videomuzu bilerek silmiş. Yanlışlıkla silemezsin. Parmağını başkası mı yönetiyor?
Galerimi temizlerken bütün videoları seçtim.
Yalan atma çocuk.
Bütün videolarımı temizledim. Arada o da kaynamış. Ben onu sana attım ama.
Hayır, bende öyle bir şey yok. Ben kraliçe.
Ragams the Animals.
Bugün bir sana utanmaz dedi demiş. Ben mi utanmazım? Niye? <laughs> Ya korkunçsun ya. Ne yazmışlar biliyor musun?
Bak manzaram sensin. Görüyor musun işte?
Gitsin bu. Gitsin bu. Bir anda öne git. <laughs>
Bitti. Bunu koyup geliyorum.
Gözüm acıyor.
Gözünü yerim senin.
Ben.
Gözünü yerim.
Ben yaptım. Ben.
Neye küstün?
Dönemeyeceğim.
Neye küstün? Ha, neye küstün? Neye küstün? Tatlı kız. Güzel aşkım. Neye küstün? Ay öldü. Ben de. Neye küstün? Hı? Neye küstü? Kardelencim teşekkür ederim. Maske mi istedi? Aa getireyim maille.
Hı.
Ay gözüm yok benim. Müzik, müzik, müzik.
Hı.
Ben müzik. Yüzümü okumuyor niye?
<laughs> Acaba niye?
Nefes alınca buhar oluyor bura.
Teşekkür ederim ayıcık için. Enkaz Reis teşekkür ederim.
Yüzüm
Bitti.
<laughs> Aa, enkaz konfeti attı.
Kim?
Enkaz.
Teşekkür ederim Enkaz.
Kendi attı.
Aşkım benim bir tanem. Sevgilim ya. Benim sevgilim. Ya şapşik şapşik seviyorsun beni. Enkazcığım teşekkür ederim Enkaz. Enkaz seni takip ettim. Ah! Beni ısırttı. Enkaz teşekkür ederim.
Arkadaşlar Yusuf'a kızsanıza.
Özgür Medasa.
Özgür Medası. Öpme.
Öperim. Kıskanç.
Ben var ya, ben kıskanç birisi miyim sence Yusuf?
Çok kıskançsın.
Ya sence ben kıskanç birisi miyim Allah aşkına? Hı?
Kıskançsın.
Ne alakası? Aa, gözlük.
Aa, gözlük geldi.
Hiç de değilim bence arkadaşlar.
Kıskanç. Kıskanç benim. Aşkım benim. Hı.
Hiç de kıskanç değilim.
Hı. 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 Yemek söyledik hala gelmedi ya.
Aa ben yemek söylemedim. Noodle söyledim sadece.
Noodle söyledim ya. Doymaz mısın?
Doymam ki.
Madem noodle'la doymazsın niye söylemedin kendine yemek? User teşekkür ederim hediye için.
Çünkü siz hep et köfte yiyorsunuz.
Enkaz teşekkür ederim Enkaz. Koray teşekkürler.
Yusuf'un Özgür'ün yanında çocuklaşması. Bu zaten hep çocuk çocuktu da.
Evet ben bilmiyorum siz bana.
O zaten hep çocuktu da benim yanımdayken rahat oluyor.
Ben çocukum. Çocukum.
Yanak boksu. Olmuyor.
Hı.
Niye? Geçen sefer oluyordu. Sen salak mısın ya?
Yüzündeki gülümseme. Utangaç seni utangaç. Hadi bana sarıl. Ah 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 ah. Harika. Harika. Yapma. Nasıl yakışıklı olmuşum arkadaşlar saçlarımı kestirdim.
Arkadaşlar bir kere baksanıza ne kadar yakışıklı birisi değil mi? Herkes izlesin şimdi. Bakın ne kadar yakışıklı birisi. Ya of öpücük geldi ya.
Koray teşekkür ederim öpücük için.
Öpücük geldi. <laughs> Böyle yap yanağını.
Hala yakışıklı. Ama kızardı bak kulaklarım, gördün mü? Benim cildim çok hassas.
Yanağını böyle yap.
Çabuk kızarıyor.
Yanağını böyle yap. <laughs>
Tamam bitti. <laughs>
Ne? Ne?
Bekle. Bakıyorum. Yanlış mı gördüm? Tamam yanlış gördüm.
Ne görmüştüm ki?
Kara gördüm kaydım. Kaymaz olaydım. Koraycığım teşekkür ederim.
Ne?
Şarkı söylüyor mu?
Aptal, düzgün şarkılar söyle. Karı gördüm kaydım ne ya? Karı gördüm kaydım ne ya?
Kar yani. Karı derken o anlamda karı değil kar. Yani havada yağan kar.
İki anlamlı ne deniyordu onlara? Eş sesli miydi? Öyle kelimeler olduğu için bunu kullanıyorsun.
Ne diyorsun sen? Teşekkür ederim hediyeler için.
Gel seni kız yapayım hadi.
Öyle kız olmamak böyle olur. Oh, oh, boynuma kramp girdi.
Dur yardım edeyim.
Dur. Şimdi koy saçlarını. Hı. Görebiliyor musun kamerayı?
Ayol. Çok güzelim ayol.
Dur. Saçları böyle saçları falan sev. Tamam kendi saçını düzeltiyormuş gibi ya.
Ay ya ne kadar da tatlıyım.
<laughs> Şimdi yapma.
Çok güzel bir kızım ben.
<laughs>
<laughs> Ne kadar da güzelim ya ben. Ay kendimi yerim.
Salak ya. Teşekkür ederim hediyeler için.
Özgün Edası. Ben de seni öptüm. Koray teşekkür ederim.
Bunlar senin ellerinmiş, tamam mı?
Hı hı.
Ay kızlar geçen gün bir kolye aldım, bir kolye aldım. Dur, göbeğimi göstermem lazım. Bir kolye aldım, bir kolye aldım, size anlatamam. Kulağıma da bir tane güzel bir küpe lazım. Ayol, şöyle bir tane ruj sürmem lazım.
Toto tatlı değil teşekkürler.
Ay baksanıza yüzümü yeni tıraş ettim. Ne kadar güzelim. Kolyem, ay ne kadar güzel. Bu kıyafet de <laughs> sen misin gibi gözüküyor mu?
Tatlı değil teşekkür ederim. Evet ben bir şey gözüküyor. Manita pelika.
Kups. Kups ne demek biliyor musun?
Uyku.
Evet. Benim dilimi çözmüş.
Kupiş vakti, kupiş vakti, kupiş, kupiş, kupiş. Kupiş, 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 kupiş.
Tişörtün üstüne yapmışsın.
Manita pelika.
Çok sebepsizim ya. Sebebi yok.
Sebepsiz boş yere ayrılmak. Agu bugu teşekkür ederim.
Ne?
Agu bugu. Güzel isim. Ne? Adem arasana diyor ya. Sera'dan bir ayıcık geldiler. Sera.
Bizim Sera mı?
Evet Sera. Ben. Sera. Ne?
Sera, sana ciddi bir şey sormak istiyorum.
Ne öğren lan?
Bir tane oda var. O R. <laughs> S R A. <laughs> Bunu sadece Sera ve Ayda ve ben anlarız. Anladıysan bundan at. Çıktı mı? Yok burada.
Anladıysan yat hazır. <laughs> Gül attı anlamamış. Anladıysan spor araba çekmişsin.
Bir tane oda var kanka. Gül atıyor ya. Bundan at dedim. Bu bravo.
Okey bravo var ya. Alkış attı yine salak ya.
Salak deme arkadaşıma.
Ya o anlamda salak değil be. Şapşik demek yani.
Bak Sera nasıl seni savunuyorum. Gördün mü Sera? Bak seni hep savunurum.
İnsanlar demek ki arkadaşlarını savunması lazımmış.
Kız arkadaşımı savunuyorum. Her zaman kızlar savunulur. Tamam mı?
Hı hı.
Erkekler de hep yine kızları savunur. Çünkü kızlar.
Hı hı.
Kız.
Hı hı. <laughs> Eylül teşekkür ederim. Tatlı teşekkürler.
Suden teşekkürler. Adem'i bir arasana bir.
Alo. Kanka yemek geldi de buraya.
Gelmedi yemek.
Gelmemiş. Pardon kanka, yemek gelmemiş. Dur bir sana vereyim. Geldi de buraya.
Gelmedi yemek.
Gelmemiş. Pardon kanka, yemek gelmemiş.
Çok komik.
Dur bir sana vereyim.
Komik kız ha. Benim manita var ya, komik. Baya. Komik. <laughs> Komik komik. Komik. Manitam komik. Espri. Manitam. Manitam. Anladınız değil mi?
Tamam gülme artık.
Manitam.
Dalga geçme artık.
Anladınız değil mi? Manitam. Manitam. Yurdaşım teşekkür ederim canım. Koray teşekkürler. Kapatayım. Adamları falan alayım ben. Mama mama. Mama.
Gelmedi ki.
Karnım aç ama. Ay. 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 Hı.
Ne yapıyorsun?
Baktı. Koraycığım teşekkür ederim. Şöyle. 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 Arkadaşlar. Bir söz söylemek istiyorum. Taklitler aslını yüceltir. Bu ara <clears throat> bazen tripod var ayağımın altında. Bu arada YouTube kanalıma abone oldunuz mu? Yarın YouTube videosu atacağım akşam saat 6'da. Vlog atacağım. Vlog'umu izleyelim mi? İzleyelim vlogumu. Vlogumu izleteyim sana. Yarın akşam saat tam 6'da YouTube kanalımda vlogum olacak. YouTube kanalıma da abone olmak istiyorsanız Instagram story'imi atmıştım. Ya da buradan TikTok profilime gidin. TikTok profilimde Instagram logosu var ismimin orada. Instagram logosunu tıklayın, altta YouTube çıkacak. YouTube'a tıklayın. Oradan abone olun. Gönderi bildirimlerini açın. Orada zil var. Zile basın. Bildirimlerimi açın. Video attığım an klipte yaptığınız şeyi bekliyorum. Belki trende sokarsınız. Klipte yaptığınız şeylerin aynılarını yapın, tamam mı? Bütün gruplar konuşun. Aynılarını yapın. Belki trende girer video. İki video. Beğenin, yorum yapın. Birbirinizin yorumlarını beğenin.
Kapatmadan 3 saniye önce söylesene. Bir şey yapacağım.
Tamam. O zaman dur. Herkese görüşürüz. Veda konuşmamı yapayım, öyle kapatayım.
Bir şey deneyeceğim.
Arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Yayına gelip giden, gelip beni takip eden etmeyen, kötü yorum yapan, iyi yorum yapan, hediye atan atmayan. <laughs> Hepinizi seviyorum. Hepinizi öptüm.
Yani 3 saniye önceden söyle.
Öptüm. Bitti.
Tamam, kapatırken 3'ten geriye doğru say.